Bugün kadın hakları nedeniyle size sizin profillerinizi mor yapmanızı istiyorum. Bunun için Gemini'ye giriyoruz. Buradan profilinizi mor yapar mısın diyoruz. Yapıyor. Benim profilimi benim profilim normalde bu. Bunu yaptı. Ama ben bunu istiyorum. Bununla değiştireceğim. Buradan görüntüyü kaydet diyoruz. YouTube'a giriyoruz. Ay. Buradan şöyle. Aa, aa, yanlış şey yaptım. Neyse. Buradan girdik ya. Benim profilim normalde mor ama değiştireceğim. Çünkü neden olmasın. Değiştirip geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Yakınlaştırsam mı? Yok. Profil resmi olarak kaydet diyorum. Bakın gördüğünüz gibi kaydetti. Bu arada söyleyeyim, artık daha çok hilal editler gelecek. Ayrıca bana söyleyin, ona edit yapalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.